Orkun arkadaşıyla parkta. Ama yaramazlık yok değil mi çocuklar? Tehlikeli hareketler de yok.
Evet.
Evet.
Biz zaten tutunarak gidiyoruz.
Hop, oğlum ne yapıyorsun Orkun?
Ve kulemiz var burada, bizim kalemiz.
Evet.
Kalemiz sadece bizden başkası giremiyor.
Evet. Evet.
Bir de daha çıkmak için buradan biz kaydıralım.
Oradan çıkış yok ama çıkışlar öbür taraftan. Bak yukarıdan birisi gelir çarpabilir size. Yukarıdan birisi gelir çarpabilir size. Orkun, Orkun.
Nasıl geçtiğini anlayamıyorsun. Kolay aslında.
Tersten
Kafamı
çıkıyorlar. Evet.
Ben biraz uyuyacağım. Ben biraz uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Neden? Orkun.
Nasıl bir acil çıkışmış? Nasıl bir acil girişmiş ya?
Evet, evet, evet.
Salak bir acil giriş. Ben çok kolay girdim buraya. Haydi ben.
Güzel tutun bakayım, güzel tutun.
Ben acil girişten
Hadi buradan kayın şimdi. Şimdi buradan kayın. Evet. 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 Gel gel gel.
Koşu yarışı yapıyoruz.
Tamam, bitti artık.
Koşu yarışı.
İyi tamam, çekiyorum ben sizi. Koşu yarışı yapıyorlar. Bu tarafa doğru gelin, bu tarafa.